Rüyada elbise görmek sürekli varlık içinde olacağınızın belirtisidir. Rüyada yırtık pırtık yamalı elbiseler görmek sanılanın aksine her zaman refahlık, refah ve bolluk içinde bir hayat süreceğinizin işaretidir. Eğer bir erkek rüyasında bir kadın elbisesi giyiyorsa bu evin içinde <clears throat> belki hanımının yaşadığı bazı zorluklardan dolayı evin yükünü sırtına aldığını, sorumluluğu sırtına aldığını göstergesi olabilir. Eğer bir kadın rüyasında erkek elbisesi giyiyorsa bu da tek başına bir hayat mücadelesi verdiğinin göstergesidir. Rüyada giyilen elbisenin renkleri de bize bazı yorumlar verir. Rüyada giyilen beyaz elbise evlenmeye, muradının gerçekleşmesinedir. Rüyada gördüğün yeşil elbise takva sahibi olmaya, dinde üstünlüğe işarettir. Rüyada görülen siyah elbise senin yine sanılanın aksine şeref ve makamca ve mevkice yükselmeye işarettir. Sarı elbise hastalığa delalettir. Sağlığımıza dikkat etmemiz gerektiğini gösterir. Rüyada pazara gidip şık bir elbise aldığımızı görüyorsak bu bizim zevke ve sefaya çok düşkün bir insan olduğumuzu gösterir. Eğer birçok elbiseler aldığımızı görüyorsak bu da harcamalarımıza biraz dikkat etmemiz gerektiğine ve yaptığımız harcamalardan dolayı biraz e, maddi anlamda sıkıntıya düşeceğimizi gösterebilir. Rüyada elbisenin çeşitlerine göre de uzunluğuna, kısalığına göre de yorumlarımız değişebilir. Rüyada yine uzun elbise görmek normal bir hayat yaşamaya çalıştığınızda, rüyada kısa dizlerinizin üzerinde bir elbise giydiğinizi görmek e, hayatı kendi çabalarınızla, kendi e, e, kendi kendinize verdiğiniz desteklerle bir yerler bir yerlere götürmeye çalıştığınızın işaretidir.